Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam ediyor.
İş dünyası ekonomideki gelişmeleri nasıl karşılıyor, nasıl kararlar almaya hazırlanıyor?
Piyasa ekranında iş dünyasından da karşınızdayız. Piyasadaki hareketleri takip ediyoruz ama iş dünyasının adımları, işte bu da son derece belirleyici. Nasıl adımlar atıyorlar, iki bin on dörde nasıl hazırlanıyorlar dediğimizde bir internet dünyasına açılalım istedik. Burada da o hıza bakacağız. Wi-Fi diyeceğiz, dört G diyeceğiz. Fiber altyapı dört G'ye, yani sadece aylar sonraya. iki bin on dörde hazır mı? Bunu konuşacağız. Değerli konuğum Turkcell Superonline Genel Müdürü Murat Erkan. Hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, nasılsınız derken bir yayında yaklaşık bir yıl önce size şöyle demiştim. Sonrasında da böyle bir üzülmüştüm. Kendi içimde kalmıştı o. Ne kadar kilo almışsınız demiştim.
Evet.
Stresli uzun iş toplantılarının sonrasında mı oldu demiştim. Ve şimdi e, o sözlerimin ardından <laughs> sözümü geri aldıracak bir e, halde geldiniz karşıma. Kaç kilo verdiniz?
Ee, yaklaşık yirmi kilo verdim. Tabii sizin sözlerinizin de etkili olduğunu düşünüyorum ama baktığınız zaman biz tabii iş dünyası çok yoğun bir tempoda çalıştığımız zaman bazen kiloları kaçırabiliyoruz.
Mutlaka.
Ben de sürekli olarak istikrarlı bir şekilde şirket büyürken kiloları da büyüttüm. Ve dedim ki bir yere kadar bu. Televizyona çıktığımızda Melda Hanım da dedi ki çok kilo almışsınız, bunu durdurmak lazım. Yoğun bir programla çok da sağlıklı bir şekilde yirmi kilo verdik. İnşallah bu kiloda kalmaya devam edeceğiz.
yirmi kilo verdiniz. Bu bir programın sonucunda mı oldu? Sporun sonucunda mı oldu? Her şey sağlıklı gidiyor değil mi?
Hepsi bir arada, hem spor yaptık hem yemeğimize dikkat ettik, yediklerimize, içtiklerimize dikkat ettik. Sonunda da inşallah bunu koruyacağız tabii. Mühim olan korumak, koruyup istikrarlı olmak.
Evet, kesinlikle. İstikrarlı, her şeyde istikrar diyoruz. İş dünyasında büyüme dediğimizde oradaki iş, istikrara bakıyoruz. O büyümenin ne kadar hormonlu olup olmadığına bakıyoruz. Dediğiniz gibi sağlıklı bir yönetim için önce liderin sağlıklı olması lazım.
Kesinlikle.
O son derece önemli. Ee, o zaman e, ne diyelim? Tebrikler.
Devam diyelim, böyle devam edelim.
<laughs> Devam peki. Görüntüleri de bulabilirsek bulacağız. Onları da izleyicilerimize paylaşacağız o günleri. Ee, şimdi aslında her şey istikrar dediğinizde internet dünyasına baktığımızda İnanılmaz bir hızda hayatımızın içinde yer aldığını, vazgeçilmezimizin olduğunu biliyoruz. Hatta bir anda şu aklıma geldi. Finans Kafe'de bir gün bir anket yaptık. Bir gün telefonsuz yaşayabilir misiniz diye. İzleyicilerimiz şöyle döndü. Telefonsuz belki ama internetsiz yaşayamam. Çok net bir şekilde hayatımızın yerini aldı. Ama ne şekilde yer aldığı da önemli. Bugün kaç hanede, kaç ofiste fiber altyapıyla internet var?
Şimdi buna gelmeden önce bir örnek daha vereyim. İngiltere'de bir araştırma yapılmış. Demişler ki hayatınızda hangisinden vazgeçemezsiniz? Bir sıralama yapın demişler. İnternetten vazgeçememek elektrikten daha yukarıda çıkmış. Yani insanlar diyor ki elektriğimiz olmasın ama internetimiz olsun. Tabi bu da aslında bir miktar çelişki ama e, her, her halükarda elektriğin bile üstüne çıkmış bir ki kamunun ihtiyacı haline dönüşmüş bir şeyden bahsediyoruz ki bu çok önemli.
Nasıl olacak?
Yatırımlara baktığımız zaman biliyorsunuz biz iki bin sekiz yılında yoğun bir yatırım programına girdik ve fiber optik teknolojisine inandık. Dedik ki dünyanın geleceği burada, her türlü altyapı internet üzerine, data üzerine, ses üzerine, her türlü altyapı bunun üstüne gidecek ve çok yoğun bir yatırım programına girdik. otuz iki bin kilometrelik Türkiye'de bir altyapı gerçekleştirdik. Bu altyapı yetmiş beş şehre ulaştı ee, ve bunların içinde de evlere kadar internet, bin megabit hızında interneti de ee, en son e, çeyrek rakamları, bizim üçüncü çeyrek rakamları itibariyle bir milyon beş yüz yetmiş bin haneye ulaştırdık ve bunun içinde de beş yüz yirmi bin fiber abonemiz var. Türkiye'deki toplam fiber abonesine baktığınızda bu da yaklaşık sekiz yüz altmış binler civarında. Dolayısıyla pazarın da yüzde elli beşi civarında, fiber pazarının yüzde elli beş civarında da bizim e, bu konuda da lider konumdayız. Gerek evlere gerek ofislere bu fiberi çok hızlı bir şekilde götürmeye devam ediyoruz.
Evet, orada hız mı, kesintisiz internet mi? O son derece e, tüketici tarafından sorulan, sorgulanan bir şeydir.
Bu iki konu vazgeçilmez. Bizim e, müşterilerimize sorduğumuzda diyorlar ki kesintisiz olsun ve hızlı olsun. Çünkü hayatımızda daha önceden internet gittiği zaman bir şekilde hayatımıza devam ediyorduk. Fakat bugün gördüğümüzde en basit evlerde bile on dakikalık kesintiye artık tahammül kalmadı. Çünkü hayatımız onun üzerinden geçiyor. E, eşlerimize, dostlarımızla, işimiz konusunda birçok uygulamayı devletle olan ilişkilerimizde, belediyeyle olan ilişkilerimizde sürekli interneti kullanıyoruz. Ve internet öyle bir hale geldi ki on dakikalık kesintiye bile artık insanların tahammülü yok. Fiber de o yüzden önemli bir teknoloji. Dünyanın en az kesinti içeren teknolojisi, dünyanın en hızlı teknolojisi. Dolayısıyla biz müşterilerimize sorduğumuzda en öne çıkan iki konu kesintisiz olması, hızlı olması. Bunu sağlayan teknolojiye baktığımızda da şu an dünyada bir tane teknoloji var bunu sağlayan, fiber teknolojisi. Dünyanın en hızlısı, en az kesinti içeren teknolojisi. Dolayısıyla biz de buna yatırım yaptık.
Peki. Şimdi aslında mobil hayatın içindeyiz.
Hı hı.
Dijital çağ diyoruz. Hatta çocuklarımız için dijital doğanlar diye bir tabir bile çıktı karşımıza. Ee, orada da G S M operatörlerinin ne kadar hızlı rekabet ettiğini de biliyoruz. Böyle olunca e, Şimdi siz neredesiniz diye konumlandırmak isteyeceğim. Dışında mı kalıyor oyunun, yoksa oyunun içerisinde, o çemberin içerisinde nasıl bir konumlanmaya da devam edecek bundan sonra yatırımlar?
Şimdi bugün baktığınızda yeni nesil G S M şebekelerine, yeni nesil mobil şebekelerde en önemli konu mobil geniş band. Çünkü ses hizmeti zaten herkesin çok yoğun kullandığı standart bir hizmet. Herkes farklılaşmayı mobil geniş bantta sağlıyor. Ne kadar hızlı e, mobil şebekeyi kullanabiliyorsunuz, mobil interneti kullanabiliyorsunuz, o kadar önemli. E, az önce dedik ki bu işi yapabilen en iyi teknoloji fiber optik teknolojisi. Siz kablosuz olarak şebekeye erişebilirsiniz ama onun arkasında çok çok kuvvetli bir fiber şebekeye ihtiyacınız var. Hatta yaklaşık dört beş ay kadar önce e, Turkcell Genel Müdürü Süreyya Bey ile beraber bir uzak doğu seyahatine gittik. E, Kore ve Japonya, Çin de vardı bunun içinde. Bu seyahat sebebi de baktığınız zaman Japonya ve Kore dünyada en hızlı fiber teknolojileri kullanan ülkeler. Aynı zamanda mobilde de dördüncü jenerasyona en hızlı geçmiş. Şu anda da en hızlı şebekeler orada var. Ve burada yaşanan tecrübeleri anlamak adına orada bir e, seyahatte bulunduk ve şunu gördük ki bu şebekelerin olmazsa olması arka tarafta çok kuvvetli bir fiber ağın olması. Çünkü siz ilk baz istasyonuna havadan ulaşıyorsunuz ama ondan sonra bütün teknoloji fiber dediğimiz teknolojiyle birbirine bağlanıyor.
Hı hı.
Aslında orada ne kadar kuvvetliyseniz şebekeniz de o kadar kuvvetli oluyor.
O olmazsa olmaz bir altyapı diyorsunuz.
Kesinlikle.
Biraz önce söylediğiniz önemliydi. Dördüncü jenerasyon dediniz. dört G mevzusu.
Evet.
Buna aslında ne kaldı ki? Şöyle bir bakıyorum, yirmisi bugün değil mi ayın? yirmi Kasım.
Evet.
Ne kaldı diyelim? Bir ay on gün. Çünkü e, iki bin on dörtte dedi, tam takvim ay olarak e, belki söylemedi Bakan Yıldırım ama söyledikleri önemliydi. Bakan Yıldırım hem yerli e, teknolojiyle dedi, dört G iki bin on dörtte yerli teknolojiyle geçilecek dedi. İşte bu sözler çıkıyor karşımıza. iki bin on dördün başında tüm Türkiye dört G'ye geçecek. Yerli teknolojinin geliştirmesi için Aselsan Savunma Sanayi Müsteşarlığı, NETAŞ gibi kurum ve kuruluşlara görev verildi. Önce cihazları geliştiriliyor. Baz istasyonu ihtiyacı var. Bu cihazlar hazır olduğunda kendi geliştirdiğimiz teknolojiyle işi başlatmış olacağız diyor. Döviz kaybından da böylelikle kurt, e, kurtarmış olacağız diye de ekliyor cari açık bakımından. Şimdi böyle olunca fiber altyapı dört G'ye hazır mı? Bir boyut daha atlayacak. Biraz önce oyun planını ve alanını anlattığınız zaman yine de şartlar yeniden değişiyor.
Evet. Burada en güzel nokta aslında bu konuda çalışmak ve strateji çok önemli. Biz iki bin sekiz yılında bu altyapıya yatırım yaparken üç tane e, işimizi aynı anda düşündük. Birisi Turkcell'in var olan mobil şebekesinin çok kuvvetli bir altyapıya hazır olması. Gerek üç G'de gerek dört G'de kendisini farklılaştırabilmesi. Zaman zaman da bunu görüyoruz. Turkcell'in üç G'sinin Avrupa'da ve Amerika'daki dört G'den daha hızlı olduğunu söyleyen yabancı misafirlerimiz oluyor.
Şimdi işin dört G boyutuna geldiği zaman çalışmak çok önemli. Ben bunu Ağustos böceğiyle karınca hikayesine çok benzetiyorum. Şimdi siz en son noktanız eğer ki dört G'yi kullanıcılara, vatandaşın hizmetine sunmaksa bununla ilgili çalışmalara üç dört yıl önceden başlamanız gerekiyor. Fiber altyapıyı da bugün kime giderseniz gidin, bizim rakiplerimiz dahil herkes diyor ki fiber altyapı olmadan dört G olmaz. Dolayısıyla biz beş yılda tamamıyla bunun üstüne çok yoğun bir çalışma yaptık. Bakan Bey'in bahsettiği baz istasyonlarının lokal üretimi e, zaten şu anda Türkiye'de ithal olan bir unsur. Türkiye'de üretilir, üretilmez ama esas nokta bunun arkasındaki şebekenin de çok kuvvetli olması. Çünkü bütün zincirin halkaları kadar kuvvetli oluyorsunuz. Buradan neyi söylemek istiyorum? Gene cari açık açısından baktığınızda biz bu beş yılda buna hazır olabilmek adına iki milyar liranın üstüne yatırım yaptık. Ama daha da önemlisi bu iki milyar liranın yüzde seksen üçünü biz zaten yerli e, kurumlardan hizmet, malzeme e, ve servis olarak aldık. Dolayısıyla biz aslında bu yatırıma hazır olması adına çok önemli bir e, yatırım yaptık. Bu yatırımın da büyük bir bölümünü yerli, yani ithal etmeden cari açık açısından da fayda gösterecek şekilde yaptık. Bence bu da çok önemli bir nokta. E, buna hazırlıklarımız çok yoğun devam ediyor. Bu bahsettiğim Uzak Doğu seyahatinde de aynı konular gündeme geldi. Bizim hazır olabilmemiz için daha neler yapmamız lazım? Her gün bunu düşünüyoruz, bunun için çalışıyoruz. Bütün ekip olarak Türkiye vatandaşın bilgi toplumunda geri kalmaması adına, rekabetten, dış ülkelerden, batıdan, hatta Uzak Doğu'dan geri kalmaması adına ülkemizde ne yapılması gerekiyorsa yapıyoruz. Bunun örneği sabit internette. Biz şu anda bin megabit hızları veriyoruz. Dünyada bunu verebilen altı ya da yedi ülke var. Dolayısıyla biz bunu önemsiyoruz. Vatandaşımızın da geri kalmasını hiç istemiyoruz.
Hı hı.
Tabii iş dünyasıyla beraber.
Evet, bin megabitin kaçı kullanılabiliyor? Yani çünkü bunu daha öncesinde sizinle de konuşmuştuk. Şimdi e, sokak aralarına kadar, kentin eski semtlerine kadar ne kadar girilebilip girilemediğiyle ilgili.
Hı hı.
Sonra bir e, yargı süreci geldi, bir kararlar geldi ve sonrasında e, belli semtlerde sizler de girdiniz, e, yatırımlar yapıldı, yollar kazıldı.
Evet.
Onu da net bir şekilde herkes hissetti. Şimdi o bin megabitin ne kadarını kullanabiliyoruz? Hani var ama sizin e, semt için e, bu iş geçerli değil diye doğrudan e, bir tüketici olarak bana da
Biz çok doğru. Bizim Turkcell Superonline olarak e, müsait olan bütün e, ulaşılabilen evlerin tamamı bugün bin megabit isterse biz yirmi dört saat içinde oralara bin megabit hızını verebiliyoruz.
söylenmiştir call center'dan.
Bunu bir örnekle e, söyleyeyim. iki bin sekiz yılında biz fiber yatırıma başladığımız zaman Türkiye'nin yüzde doksan beşi bir megabit kullanıyordu hızında maksimum.
yüzde doksan beşi bir megabit hızında dolaşan bir ülkeden beş yıllık bir sürede bin megabitleri konuşan bir ülkeye dönüştük. bin katı. Tabii ki şuna bakmak da lazım. Türkiye'de ihtiyaç her geçen gün artıyor. Biz yaklaşık iki yıl önce bin megabit çıktığımızda herkes şunu söyledi. E, kimin bin megabit'e ihtiyacı olur? İnanın bu soru şu an gündemden kalktı. Herkes bin varsa biz bunu tüketiriz diyor. Daha fazlasını istiyor. Bu da bizim adımıza doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Yani bu teknoloji doğru bir teknoloji. Ee, insanlara da imkanı verdiğiniz zaman hem iş dünyasına hem de bireysel e, vatandaşlarımıza bunu çok yoğun kullanıyorlar. Hı hı. Hem eğlence amacıyla hem e, iş amacıyla hem e, eğitim amacıyla, sağlık amacıyla, dolayısıyla çok fazla dikey sektörlerde bu bant genişliği ihtiyacı artıyor. Bugün baktığınızda televizyon olsun, e, sağlık hizmetleri olsun, eğitim hizmetleri olsun, internetten her gün bir lansman duyuyoruz. Bu konuda bir gelişme duyuyoruz. Bu da bizim e, kendi adımıza do- doğru bir yerde doğru yatırım yaptığımızı gösteriyor.
Peki. Şimdi şöyle bir gerçeklik vardır teknoloji dünyasında. Her yeni çıkan ürünle birlikte eskisi hemen ucuzlar.
Doğru.
Burada öyle bir şey olabiliyor mu?
Şimdi baktığınız zaman aslında e, buradaki ölçü
Yani hem üç G'ler ucuzlayabilir mi hem de diğer türlü fiber altyapıdaki bu yatırımların ardından e, rekabetin artmasıyla tüketiciye olumlu bir yansıma.
bunun ucuzladığını çok net söyleyebilirim. Bunu nereden söylüyorum? Çünkü bu bir megabitlerden o zaman bir megabitlerin fiyatı bugünkü yüz megabitin fiyatı kadardı. Aşağı yukarı. Dolayısıyla aslında hızınızı yaklaşık elli kat, yüz katı arttırdığınız halde maliyetler elli kat, yüz kat artmıyor. Aksine aşağı yukarı aynı seviyelerde kalıyor. Dolayısıyla aslında bana göre her bir kullanım, tüketim ürünü anlamında fiyatlar ucuzluyor. Türkiye açısından şöyle bir yanlış bir e, algı da var. Türkiye'de internet aslında oldukça ucuz. Bu çok hani bir yönetici olarak herkes nasıl ucuz diyebilir. Ama bugün karşılaştırdığımız zaman dünya ile aynı hızları verebildiğimiz için aynı hızlarda karşılaştırma imkanımız oluyor ve gerek Avrupa'dan gerek Amerika'dan e, çok örnek isim de verebilirim. Mesela Amerika'da Verizon şirketi var. Bizimle aynı iş yapıyorlar. Evlere kadar fiber götürüyorlar. Ortalama gelirleri yüz elli dolar. Ortalama müşteriden e, aldıkları kendi bizim ortalama gelirlerimiz e, yirmi beş otuz dolarlar civarında. Dolayısıyla beş katı bir fark var ortalama gelir. Hız olarak baktığınızda maksimum verebildikleri hız üç yüz megabit. Bizim maksimum verebildiğimiz hız bin megabit. Yani yüzde üç katı daha fazla hıza kadar da çıkabiliyoruz bu arada. Dolayısıyla karşılaştırma açısından böyle bir durum var. Amerika'da böyle, Avrupa'da nasıl? Avrupa'da da bunun kırk elli eurolar civarında bir ortalama internet kullanıcısının internet erişimi. Bunlar da otuz kırk elli megabitler civarında. Türkiye'de bu yirmi eurolar, yirmi beş eurolar civarında. Karşılaştırıldığınız zaman göreceli ucuz. Ama şunu da unutmamak lazım.
Hı hı.
Oradaki vergilerle bizdeki vergiler arasında da fark var. Biz e, vergileri de dışarı aldığımızda e, vergiler çıktığı zaman e, açıkçası maliyetler de aynı.
Evet. Siz vergiler çıkmış haliyle söylüyorsunuz.
Çünkü internetin kaynağı dediğiniz kaynak aynı kaynak ve maliyetleri aynı aslında.
Evet, orada e, vergilerle birlikte düşündüğümüzde de onlardan daha ucuzuz diyemiyoruz. Öyle bir gerçekliğimiz var.
Kesinlikle.
Şimdi üçüncü çeyrek sonuçlarınıza baktığımda gelirlerde yüzde yirmi yedilik bir artış çıkıyor. VAVÖK dediğimizde yüzde kırk dört buçuklarda artış var. E, oradaki marj olarak da artı üç puan.
Evet.
Dördüncü çeyreğe dair nasıl sinyal verebilirsiniz? Biraz önce gelirlerde farklılık dediniz. Burada e, karlılıklar biraz daha aşağı mı inecek diye düşünmek lazım. Hani iki bin on dörtte ilk hedef ne olacak? Karlılığı arttırmak mı? Büyümek mi? İnorganik mi? Organik mi? Pek çok soru.
Turkcell Superonline'ın çok özel bir konumu var pazarda baktığınız zaman. E, dünyada ve Türkiye'de sabit sektör birazcık sıkışıyor, daralıyor. Fakat biz burada çok yeni teknolojiyle, çünkü strateji şöyle bir şey, dünyada nereye gidiyor? Farklılaşmaktır, farklı işlere yatırım yapmaktır. Bizim işimiz sabit olmasına rağmen Türkiye'deki pazardan farklı bir yöne gittik. Fiber optik yatırımına yöneldik ve krizin olduğu yıllarda başladık. E, o yüzden de biz sürdürülebilir büyümeye ve sürdürülebilir karlılığa çok önem veriyoruz. Çok ciddi yatırımlarımız var. Yat, aslında kazandıklarımızı da bu ülkeye yatırıyoruz tekrar. iki milyar liranın üstüne yatırım yaptık diyoruz. Bizim benzer oranlarda büyümeye devam etmek istiyoruz. Gerek karlılıkta gerekse e, gelir büyümesinde benzer oranları e, tutturma hedefimiz var. Tabii ki pazar e, rekabetçi bir pazar. Bu rekabetçi pazarda iyi bir konuma gelmek istiyoruz. Girdiğimiz işler ve dikey pazarlarda ayrı ayrı yönettiğimiz için gerek bireysel işimizde, gerek kurumsal işimizde, gerekse uluslararası bir işimiz var bizim. Operatörlerle çalışıyoruz. Hepsine ayrı ayrı stratejilerimiz, ayrı ayrı yöneticilerimiz var. Dolayısıyla burada bizim amacımız her bir sektörü segmente ederek her bir segmentte de başarılı iş planları çıkartmak. O yüzden hani bizim stratejimizin doğru olduğunu düşünüyoruz. Bir yıllık da düşünmüyoruz. Biz her zaman üç ila beş yıllık planlar yapıyoruz. Bugüne kadar da yaptığımız planlardan çok daha ileri başarılara imza attık. İnşallah böyle devam edeceğiz.
Hı hı. E, bu anlamda dördüncü çeyrek dediğimizde, çünkü mesela tüketici öyle mi diyorsunuz?
Benzer oranlar devam edecektir.
Hani ne hızlı artış ne aşağı yönlü bir hareket.
Çünkü artık yılın tabii sonuna geldik.
Tüketici çünkü tasarrufa çağrılıyor. Acaba internetinden tasarruf eder mi etmez mi?
Bakın şöyle düşün. İnternet aslında elektrik, su, doğal gaz gibi doğal bir ihtiyaç ve kullanım kitlesine baktığınız zaman aslında gelir düzeyinden birazcık ayrılıyor. Çünkü bugün internet kullanıyorsunuz. Bir aylık internet ücretiyle aslında iki sinema bileti.
Maksimum ya da üç. Dolayısıyla fakat siz aile olarak dört kişilik bir aile olarak düşünürseniz dört kişilik ailenin eğitim ihtiyaçlarıyla ilgili destek oluyor. Ee, bizim birçok e, müşterimiz var ki çok ciddi oranda içerik video tüketiyor. Sosyal paylaşımlarda bulunuyor. İşini bunun üzerinden yapıyor. Dolayısıyla bunu ben bir ihtiyaç olarak görüyorum. Kullanan kitleye de baktığınızda çok penetrasyon gittikçe artıyor. Ülkenin de kullanım oranı çok ciddi oranda artıyor. Ee, Avrupa'da Facebook'a baktığınızda dünyada beşinci sıradayız.
Hı hı. Sosyal medyanın payını hesaplayabiliyor musunuz?
En çok kullanım. Ee, kullanım olarak hesaplıyoruz. Yani bizim sosyal medya yaklaşık toplam internet tüketiminin yüzde yirmi beş otuzunu e, tüketiyor. Dolayısıyla sosyal medya burada her zaman itici, itici bir güç. E, çünkü insanların ürettiği içerikler genellikle kendi ürettikleri oluyor. Yani siz bir arkadaşınızın ürettiği içeriğe bakıyorsunuz. Her zaman genel üretilmiş içerikler yerine bir e, eşinizin, dostunuzun bir yerde anlattığı hikayeyi, bir, bir e, çektiği filmi seyrediyorsunuz. O da bir tüketim ve bu gittikçe uzuyor. Yani sayıları artıyor, tüketimler de artıyor. O yüzden de sosyal medyanın önemi çok büyük.
Son bir dakikamız içindeyiz. Çok net e, satın alma olabilir mi iki bin on dörtte?
Ya bunu bunu çok sık söylüyoruz.
Sonrasında fotoğrafı hazırlamış arkadaşlarım. Geçmişe yolculuk yapacağız.
Bu sektör konsolidasyonu çok açık bir sektör. Bugüne kadar biz e, dört şirket, e, o inorganik olarak dört şirketi satın aldık. Konsolidasyon açık olduğu için de önümüze fırsatlar çıkarsa, bizim için de uygun koşullar olursa e, bu şirket sayısının artabilme olasılığı var. Ama bu sektör zaten konsolide oluyor. Bu da bir gerçek. E, oyuncu sayısı gittikçe azalacaktır.
Oyuncu sayısı gittikçe azalacak diyorsunuz internet dünyasında. Peki biraz önce başlarken ne demiştik söze? E, yirmi kilo nasıl gitti? O gün ne demiştik? Bugün ne noktadayız diye. E, söze öyle başlamıştık. E, şirketlerin sağlığı dediğimizde evet geçmişten bugüne Murat Erkan diyelim, ekrana getiriyoruz arkadaşlarımız. <laughs> yirmi yedi Temmuz iki bin on iki, bir önceki yayında daha da net bir farklılık vardı. Arada yirmi kilo var.
Evet. Ben de şu anda farkındayım. Umarım bunu koruruz. <laughs> Bu farkı koruma hedefimiz var.
<laughs> İstikrar, sürdürülebilirlik diyorsunuz. Ee, sağlıklı günler dileyelim biz de hem ekonomi adına hem de bireyler anlamında. Teşekkürler Murat Erkan, Turkcell Superonline Genel Müdürü, değerli katılımınız için iş dünyasında da.
Ben teşekkür ederim.
Evet, stratejiler derken yöneticilerin e, sağlığına kadar gittik baktık ve bizimle oldunuz. Teşekkürler diyorum. Yarın iyi bir gün olsun, iyi haberlerle karşınızda olalım. Hoşça kalın.